Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi üç gün kaldı ligi bitmesine. dördüncü ligdeyiz. Haydi başlayalım. dört gün içinde, yok üç gün içinde kaç daha, daha lig atlamayı düşünüyorum. Şimdi ee, Şövalyeyle başladı rakibimiz. Güzel, haydi. Şövalye buz ruhu. Şey, şey mi kullanıyorsun? Binici destesi. Ya deste değil de binici kullanıyor herhalde. Elektro büyücü atayım şuradan. Güzel, tamam, fena değil. Kanka çok iksir harcıyorsun ya. Yani gene de sen bilirsin ama bayağı iksir harcıyorsun gibi geliyor bana. Şöyle mega şövalye atayım. Fena değil. İyi. Kartopu olduğu için fıçıyı şöyle atayım. Aynen öyle bildiğim için. Tamam, Celat'ı da kuleye vurdu. Celat oraya alırsın değil mi? Koçum benim be. İksirim bitti. İksir ortusu da durdururum. <laughs> Buz büyücüsü tek atmıyor. Çok güzel be. Bayağı iyi. İki kulenin canı bitti sayılır. Saldın mı kanka? Salmış ya, ben hızlı bir şekilde üç taş alayım. Tamam, bitti. Maç bitti zaten. Cehennem Ejderhası oraya alır zaten. Aynen. Tamam, dördüncü ligdeki ilk maçımız basit oldu. Şimdi diğer maçımıza geçelim. altı yüz doksan altısı tamam, geç. Kota. Kota diye bir rakip. Arkadaşlar bu sezon olmadı da. Sonraki sezon küreselde kasmayı düşüneceğim. Ama şöyle ee, nasıl diyeyim? Küresele geleyim. Yani onuncu yani nihai şampiyona geleyim. Deste değişikliği yapacağım.
Çünkü bu deste zaten küresel iş yapmaz. Bunu herkes bilir. Güzel, tamam. Hadi hadi cehenneme carası biraz tıklat. İyi, hiç yoktan iyidir. Silahşörüm var ama kanka senin. Atmadı. Ben balonu bir saklayayım ya. Çünkü silahşör var. Ama silahşörün fişekçi mi aldı acaba? Olabilir ha vallahi. Şimdi e, balon yerine şey atacağım. Ee, fıçı. Çok güzel bir birini yedik. Yedirdim. Tesla atacak. Aynen. İskelet ordusu atacağım mı düşündü? Bilmiyorum da. Ya kanka. Hadi at şeyini, binicini. Atmadın. Ya şu fişekçiden nefret ediyorum ya. Allah kahretsin ya. Oraya pek bir şey atmayacağım. Şimdi kanka, şimdi senin Tomruğun var. Güzel. <laughs> Şimdi şuradan binici. Tamam. Şu Allah kahretsin şu şey var ya. Ya şerefsiz ibne ya. Balon atan yapamıyorum ki. Saldım çayıra, Mevlam kayıra. Ya Allah kül edeceğim şimdi, olmayacak ya. Allah kahretsin seni ya. İbne ya.
Ya Allah kahretsin seni ya. Al. Ya alsana ya, alsana. Ya abi çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Ya ibne, vallahi ibne ya. Ya ibne şerefsiz ya. Abi çok sinir oldum. Vallahi çok sinir oldum ya. Neyse. Lan şu fişekçiyi almadın ya. İbne fişekçiyi almadın ya. İbne fişekçiyi almadın ya. Cehennem ejderhası. Allah'ım şimdi video- videodayım diye küfür etmek de istemiyorum. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse yapacak bir şey yok. Ne kanka, Barzo gibi elit barbarlar mı attın ilk başta? Vallahi acımam atarım. altı iksir, elit barbar, yedi iksir, Pekka, bir de cadı. Oh, güzel. Fena değil. Onu da elektro büyücü attım, iş bitti. E tamam, bu maçı kazandık. Yapacak bir şey yok. İyi oyunu diyor. Aa kanka bırak işte maçı ya. Vallahi elit barbarım atıyor. Ne atıyor bilmiyorum da. Ben saldırıya geçeceğim. Tamam, maçı kazandık. Oraya vuramaz muhtemelen de. Kanka bıraksan güzel olmaz mı? Vur. Vur vur. Ha sen ne yapıyorsun ya? Ben de sana bıçak koyarım. Aldığım zaten sal salmıyor ya. İyi oyundun. Tamam kanka bırak. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.